Selamlar, yeni bir video. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle arkada gördüğünüz gibi yumurta avı geldi arkadaşlar. Ve yirmi yumurta toplarsak ee, arkadaşlar şuradan göstereyim.
Yani Paskalya arkadaşlar, Paskalya girdik ya da çok az kaldı. Bu yüzden Brookhaven'a böyle ilerliyor.
Nerede bu ara? Bir tane araç kazanıyoruz. Hemen arkadaşlar göstereyim size. Almadım da göstereyim. Şuradaki araçtan kazanıyoruz arkadaşlar. Atın yanındaki.
Bakalım.
Arkadaşlar bu arada yalnız baksanıza yumurta canavarı koydum şeyime, çocuğa. Hazırsanız video geçelim o zaman arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu e, kırmızı çizgilerden yumurta yok. Ayrıca burada çok kolay zaten. Burada bulmak çok kolay da galiba buna çıkamıyorum. Neyse, ilk yumurtayı aldık.
Aldım ben.
İkincisi de burada.
Şimdi arkadaşlar şurada bir tane var.
Evet arkadaşlar, şunu da aldım. Hemen şuradan çağırayım scooter'ı da.
Sen neredesin? Ya, ben aldım.
Arkadaşlar bir de şurada var. Burada var.
Ee, bekle ben kaykayı alayım.
Bir de burada var arkadaşlar. Zaten kolay.
Bekle kaykayı alayım.
Bu kaydırakta var arkadaşlar. Ondan başka içinde var mı? Yok. Yokmuş. Ben bir tane daha buldum.
Bek,
Arkadaşlar artık arabayla gideceğiz.
bekle nerede olduğunu söyle. Ben, ben seninkini alıyorum.
Buradakileri çünkü bulduk, arabayla gideceğiz artık. Herkes arabaya gelsin.
Sen neredesin?
Evet arkadaşlar, hızlıca gidelim. Yalnız herkes bir araçla gidiyor. Şuradan gördüm ben bir tane yumurtayı. Aa, arkadaşlar bu arada orada da varmış. Neyse beraber gidelim. Almayın siz. Şuradan alayım.
Neyi?
Dakika takıldı. Bir tane daha yumurta gördüm de onu diyorum. Mesela arkadaşlar şurada var.
Nerede?
Alalım.
Nerede var? Ben göremem. Ha şurada almış.
Evet.
Şu yukarıda da var.
Evet biliyorum. Sonra arabana bin. Sen yani biraz şeye bırak yumurtaların yakınına. Gelin.
Şurada var olması lazım.
Evet. Bunu nasıl alacağız arkadaşlar?
Oradan sonra
Ya
Buradan giderek alabiliyorsunuz.
şurada var.
Evet. Ben onu yukarıya çıkıp aldım.
Aldım ben.
Aldım mı?
Aldım.
Crash. Üstünden geçtim, haberin var mı?
Ee, bir şey diyeceğim de.
Sen nereye gidiyorsun?
Ee, benim yedi yumurtam var. Crash senin.
Yedi.
Tamam. Ee, arkadaşlar ş- aa, bakın burada buldum ben.
Otel. Otel.
Gene şurada var. Burada galiba arabayla alabilirim.
Ben size dedim orada var. İlk F Crash.
Yok.
Aldım ben.
Ben de aldım. Ş- başka bir yerde gördüm ben galiba.
Ben size göstereyim mi? Gelin göstereyim.
Gösterme.
Ee, gel bak burada buldum.
Burada var.
Nerede?
Aha bak burada da varmış arkadaşlar.
Sinema salonunun orada var.
Şurada var.
Burada var.
Evet benim on yumurtam var. Bekle ben bir çıkayım.
Benim de on tane yumurta kaldı. O on yumurtanın nerede olduğunu hiç bilmiyoruz.
Arkadaşlar gelin hepimiz buradan bir gidelim. Arkadaşlar bu arada biraz basit. Aha burada buldum. Bakın burada bayağı bir var. Şurada var.
Aldım.
Sonra gelin.
Baya kolay bulması.
Evet arkadaşlar bu arada. Gelin bak şurada var. Hastanenin orada.
Çekilir misin? Bir çekilir misin?
Hiç arabadan inmeden de alabilirim. Tamam aldım.
Yapıcı.
Şurada var galiba.
Evet burada varmış.
İlker senin kaç yumurtan var?
Benim on üç.
Senin crush?
on iki. E, on iki var. Ha, şuradakiyle on üç olacak.
Evet arkadaşlar. Az önce aa tam önümüzde varmış. Şurada var.
Ve arabayı aldım valla.
Bayağı basit. Hemen gidelim.
on dört.
Arkadaşlar bir de şu tarafta var. Gördüm hapishanenin orada. Biraz zaten geçerken görmüştüm de. Şimdi gelelim diğerlerine. Zorları kaldı.
Genellikle önüne çıkıyor.
Hapishanenin... Aa gördüm ben.
Düşündüğüm okulda iki tane var.
İki tane mi? Aa evet ben de gördüm ikincisini.
Ya bir yavaş. Ya yavaş.
Ben bir şey yapmadım. Arkadaşlar. Aa burada da var.
Nerede?
Burada. Metronun or- orada. Arkadaşlar yalnız çok kısa.
Ne?
Şurada bak ya. Postacının yanında.
Ama alayım.
Gel gel bak göstereyim. Arkada. Arkadaşlar ben de bu arada şuradakini alayım. Seni yalnız arabaya binmiş olabilirsin.
Ben senin arabanı...
Ee, gel bak. Arabaya bindin sen zaten. Ben sana göstereyim hemen. Şuradan bir dönmem lazım. Tamam. Evet arkadaşlar.
Neredeydi on sekiz? sekizinci? Hemen şurada var mı? Gördüm.
Bak burada. Ben sen al. Gel sen benim ara- arabama bin. Daha kolay alırız. Evet arkadaşlar hızlıca gidelim.
Ne oldu?
Şunun arkasında olabilir diye düşünüyorum.
Kaldı.
Bakalım. Yok. Burası zaten geçilmiyormuş. Yani geçilir, burada yumurta yok demek arkadaşlar. Evet bakalım başka nerelerde var. Bunların içinde olduğunu sanmıyorum da neyse bakalım. Gel bir bakalım.
Şu içine bakalım. Ama muhtemelen yoktur.
Bir dakika.
Bu arada niye bu
Ben neredesin? Roblox kulübüne bakacağım.
Kulüp Brox'a bakıyorum ben? Yok. Buradan atlayabiliyor muyuz? Yok. Kapalı şu an. Arkadaşlar son ikisini bulamadık.
Son ikisini de birazcık araştıralım arkadaşlar.
Evet. Hadi gel.
Dur dur.
Ee, arkadaşlar bu arada baktım ikisi de buradan. Çok yakınlarda. Aldın sanırsam.
Aa, almadım, bekle.
Tamam. Arkadaşlar bu arada bir baktım sağıma ikisi de burada. Gördün mü sen?
Sonra şunu alıyorum. Ama biz daha önce
Arkadaşlar ben de alıyorum ve
sanırım aldık.
aldım. Evet arkadaşlar arabamı da aldım. Bakın ödül verdi. Hemen seçelim buradan.
Alabiliyor muyuz bakalım.
Evet. Alabiliyoruz. Bakayım. Evet. Baya güzel bir araç bence. Arkadaşlar yalnız şuradan girdim baktım. Ay şey yapamıyormuşuz bunları. Lastikleri, jantları falan ayarlayamıyormuşuz yüksek.
Hı?
Neyse biraz dolaşalım bununla. Nasılmış? Bence güzel duruyor. Bununla çok basit bir şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar.
Güzelmiş araç ya.
Bence de yani. Ama biraz karışık gibi duruyor.
Karışık gibi duruyor. Arkadaşlar bu arada üst, yandan bakınca biraz büyük gibi dursa da içeri girdiğimizde dört kişilik.
Evet arkadaşlar. Çok karışık gibi. Bunları arkadaşlar yalnız e, bazıları yani şöyle de olabilirdi. Mesela bir yerde bazıları sanmış olabilir. Mesela atıyorum burada şey koydunuz. Tabii fark et, öyle anlamazlar da neyse işte. Burayı koydunuz. Mesela bunu yumurta zannedebilirler. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Ve bay bay. Bu arada bu arkadaşlar bugün ikinci videomuz ve bay bay.
Arkadaşlar.